Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size file modelle yapılan bereyi anlatacağım. Oldukça az ip kullanacağınız bir bere modeli. Bir yumağı bile bulmuyorsunuz yetişkinler için. Bir yumaktan daha az ip harcayarak yapabilirsiniz. Model yukarıya doğru genişleyeceği için normalden biraz daha az ilmek atarak başlayacağız. Şimdi kaç ilmek atacağız, nasıl bir şiş ve ip kullandım onu anlatayım. Bir numara küçük şişle değil, hatta bir numara büyük şişle örüp sonra burayı bir numara küçük, yani burayı 7 ile örüp burayı 6'ya geçebilirsiniz. Çünkü bazıları sıkı ördüğü için dar olabiliyor. O yüzden o 6 numarayla öreceksiniz. Burayı 7 ile hatta 8 ile bile örebilirsiniz ki kafanızı sıkmasın bu bölümü. Bu yüzden file örgüyle yapacağınız berede böyle bir farklılık var. Üste doğru genişleyecek, modelden dolayı genişleyecek. Eğer 5 numarayla örüyorsanız da 80 ilmekle başlıyorsunuz. 5 numarayla öreceğiniz bir modelde. Çift sayı başlayacaksınız. Çift sayı olmak zorunda. Şimdi ben çok küçük bir ilmek sayısı üzerinde anlatacağım ama bizim yapacağımız tabii ki böyle büyük bir şey olacak. Siz dediğim gibi 6 numarayla başlıyorsunuz. 72, 74'te, yani çok sıkı örüyorsanız tabii ki biraz da arttırabilirsiniz ilmek sayısını. İlk başlangıcımızda bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters şeklinde lastik örgümüzle başlıyoruz. Bir düz bir ters, bir düz bir ters şeklinde lastik örgüyle başlayacağız. Sonuncusunu bakın ters örgüyle bitirdim ilk sırada. Tersle bittiği için arkada düz olarak karşımıza çıkıyor. Düz olarak başlıyoruz. Ters olarak devam ediyoruz. Ters gördüğümüz yerleri ters, düz gördüğümüz yerleri düz örerek lastik örgümüzü yapıyoruz. Lastiğimizi öreceğiz yani. Lastik kaç sıra örülebilir? Bu kullandığınız ipin kalınlığına, şişin kalınlığına göre değişir. Ama ben mesela bu aşağıdaki 6 numarayla ördüğümde 10 ya da 12 sıra kadar ördüm. Göz kararı, yani iki parmak gibi basit anlatımla söyleyeyim. İki parmak kadar ördükten sonra bakın yine tersle bitiriyorum burayı. Çift sayı olduğu için sıra başına da düzle başlıyorum. Ters gördüğüm yeri ters, düz gördüğüm yeri düz olarak. Ben şimdi burada 12 sıra örmeyeceğim. Hemen modeli anlatacağım. File örgüye geçişi yapacağım. Ama siz 12 sıra kadar örün. 5-6 numara şişte 12-14 sıra yeterli. Daha küçük numara şişte örüyorsanız da 16 sıra örmeniz gerekir büyük ihtimalle. Gözünüze yeterli gözüktüğü anda ters örgüyü bitirebilir, lastik örgüyü bitirebilirsiniz.
File örgü oldukça kolay bir örgüdür ama sonunu nasıl getirdiğime, başlangıcı nasıl başladığıma dikkat etmezseniz 4 sıra boyunca modelde hata yapma ihtimaliniz artar. Soldan genişleme yaşarsınız eğer düzgün bitirmezseniz, anlattığım şekilde bu 4 sıranın bitimine dikkat etmezseniz sola doğru genişleme yaşarsınız. O yüzden başlangıçlara ve bitişlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi küçük bir model üzerinde gösteriyorum. Lastiğinizi ördünüz. Diyelim ki bunu 12 sıra, 14 sıra ördünüz. Ben az ördüm. Üzerine file örgüyü nasıl yapacağız? File örgüyü şu şekilde yapıyoruz. Çok kolay gözüken ama hata yapma ihtimalinizin çok yüksek olduğu bir model. Eğer sonda bitişlerin nasıl olduğuna dikkat etmezseniz modeliniz sola doğru genişleme yapar. Solda genişler, aşağı sarkar. Bu yüzden bitişleri nasıl yaptığıma çok dikkat etmeniz gerekiyor. Modeli ters örgü yaparak ilerleteceğiz. Baştan sona bütün model ters örgü üzerine kurulacak. 1, 2 tane ters ördüm. İpi doladım. Sonra gelen 2 tane ilmeği beraber örerek kesme işlemi yaptım. Tekrar ipi doluyorum. Tekrar kesiyorum. 2 taneyi beraber örüyorum. Bakın 1, 2. İpi doluyorum. 1, 2 beraber örüyorum. Birlikte ördüm. Bir dola bir kes metoduyla gidiyoruz ilk sırada. Sonuncuları da bu sırada kesiyoruz. Ama hep böyle olmayacak. Arkaya döndüğümüzde ilk ilmekleri örün mutlaka, bere yaptığımız için örmemiz gerekiyor. Burada bir önceki sırada doladığımız ilmeklere dikkat edin. Bunlar bazen şişten kendilerini atıyorlar ve onlar gözükmüyor. Dolayısıyla model yanlış yürür. Hem doladıklarınızı, bir tane doladığınızı, bir tane normal ilmeği mutlaka örün. Bakın bir tane doladığımız ilmek geliyor. Hep ters örgü. Bir tane normal ilmek. Bir tane doladığımız, bir tane normal ilmek. Bu şekilde ikinci sıra, yani arka yüzümüzü komple ters haroşa örgü yaparak ilerletiyoruz. Üçüncü sıraya geldik. Yine haroşa ters örgüyle başlıyoruz ve devam ediyoruz. Bir tane ördük. Şimdi bu sırada bir tane ördükten sonra kaydırma yapacağımız için bir tane doluyoruz. Sonrasında bu çok önemli bir ipucu, file örgüde keseceğimiz iki ilmek bir aşağıdaki delikli yani ajurlu olan bölümün üstündeki ve sağındaki iki ilmek olacak. Mesela örgünüzü bırakıp gittiniz. Nasıl başlayacağınızı hatırlamıyorsunuz. İki örerek mi, bir örerek mi? O zaman burada Delikli bölümün üzerindeki ve sağındakilerini kesmeniz gerektiğini unutmayın. Peki arka yüzünde misiniz, ön yüzünde misiniz? Onu nasıl anlayacaksınız? Ön yüzündeyseniz şu an benim olduğum gibi bütün ilmekler dolamasız şekilde normal ilmeklerdir. Ama arka yüzdeyseniz bir önceki sırada dolama yaptığınız ilmekler karşınıza çıkar. O zaman hepsini ters öreceksiniz demektir. Kestik. Doluyoruz. Kestik. Bu sıranın sonuna dikkat edin. Dediğim gibi sola doğru genişleme yapmaması için bu sıranın sonundaki püf noktasına dikkat etmeniz gerekiyor. Doladık. Bakın 3 ilmeğimiz kaldı. Bunu da dolayıp kestikten sonra artık tek ilmeğimiz kaldığı için bunu böyle ipi üzerine atmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Kesmeyi yapıyoruz. Son kalanı da bir tane örüyoruz. Burada dolama yaparsanız genişleme işte o zaman başlar. Üçüncü sırayı bu şekilde bitirdikten sonra her zaman ilk ilmekleri örelim ki kasma yapmasın. Komple yine hem doladığımız, bakın bunlar böyle üst üste gelebilir, sizi aldatabilir örerken. Hepsini ters örgü yaparak sıranın sonuna kadar gidiyorsunuz. Dördüncü sıramız arka yüzde. Arka yüzler zaten model boyunca hep ters örgü olarak gelecek. Şimdi beşinci sıra 1, 2 tane örüyoruz ve bir tane doluyoruz. Birinci sıranın aynısı. 4 sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek. Tekrar yine 2 taneyi kesiyorum. Bir taneyi doluyorum. Bakın delikli kısmın üstündeki ve sağındaki kesiyorum ve doluyorum. Son 2 taneyi de bu sırada birinci sırada yaptığım gibi kesip çıkıyorum. Altıncı sıramız arka yüzde olduğu için ikinci ve dördüncü sıralarda olduğu gibi onu da komple ters öreceğim. Baştan sona ters örgü yapıyorum. Hepsini ters örgü yaparak ilerliyorum. Bir püf noktası daha. Modeli bıraktınız, gittiniz. Bir örerek mi, iki örerek mi başlayacağız? Onu şöyle anlayacaksınız. Bakın şimdi buradaki ilk ajurumuz içeride. Buradaki dışarıda, buradaki tekrar içeride. Bu içeride olanlar iki tane tersle başladıklarımız içeriye doğru ajur oluşturuyor. Tek tersle başladıklarımızda dışarıya doğru, yani sağa doğru ajur oluşturuyor. Bir önceki sıradaki ajurumuz içeriye doğru olduğu için demek ki o zaman iki tane ters örgü yapmışız. Şimdiki sırada tek ters örgü yapacağız ki sağ tarafa doğru ajurumuz oluşsun. Yani dördüncü sıra metodunu 8. sırada da uyguluyoruz. Pardon, 3. sıra metodunu 7. sıramızdayız şu an. 7. sırada da uyguluyoruz. Dediğim gibi 4 sıra metodunun tekrarı şeklinde oluşturuyoruz. Doladım, kestim, tekrar doladım, kestim ve tek bir tane ilmek kaldığı için hiç dolama yapmıyorum. En önemlisi bu. Normal direkt ters örüp çıkıyorum. Arka yüzümü de yine hep söylediğim gibi sadece ters örgü yaparak bitiriyorum. Model bu kadar. 9. sıraya geldiğinizde de tekrar yine 1. sırada ne yaptıysanız 10. sırada 2. sıra metodu, 11. sırada 3. sıra metodu şeklinde ilerleteceksiniz. Bakın böyle görüntümüz oluştu. Bunu ben bir bebe ipi, bir de yanına çok ince bir ipim vardı. Onları iki kat yaparak, yani şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Biri çok ince, biri de bebe ipi kalınlığında. Bakın bu angora ip, bu da bebe ipi. İkisini karıştırarak aynı renkteydiler. O şekilde örerek geldim. Benim başımdaki sizin için yeterli değilse daha uzun örebilirsiniz ya da daha kısa tutabilirsiniz ipiniz yetmiyorsa. 25 santim. 25 santimden sonra eksiltmelere başlayacağım. Eksiltmeleri ben lastikle yapmayacağım. Şöyle yapacağız. Şimdi ilk sıra eksiltmelerimizi düz örgü olarak yapacağız. Şöyle yapıyorum. Bir tane bakın böyle normal örüyorum. Sonra iki taneyi birlikte örüyorum. Bir taneyi normal ördüm. İki taneyi beraber örüyorum. Bir tane normal, iki taneyi beraber. Yani bir ör bir kes yapıyoruz. Hiç arttırma yok tabii ki eksiltmelere geçtiğimiz için artık ip dolama falan yok. Düz örgüyle bir tane normal örüyorsunuz, bir tane kesiyorsunuz. İki taneyi beraber örerek yani. Bu şekilde ilk eksiltme sıramızı sonuna kadar gidiyoruz. Sıra sonuna kadar bu metotla eksiltmemizi tamamlıyoruz.
Sıranın sonunda yine bir eksilttim, bir tane de normal örüp bitirdim. Arka yüze döndüğümde hepsini tüm model boyunca yaptığım gibi ters örgü örüyorum. Arkada hiç eksiltme yapmıyorum. Hiç eksiltme yok. Bu şekilde eksiltme yapmadan arkayı ilerletiyorum. Ön yüze döndüm. Arkayı ters ördükten sonra komple bir tane düz örüyorum. İpi öne alıyorum. İki taneyi beraberce ters örüyorum. Şimdi artık lastik bölümüne geçtik. İpi arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tersleri ikisini beraber olarak ters örüyorum. İpi geriye attım. Bir düz ördüm. Sonra dönüşte tersleri birlikte örüyorum. Düzü tek örüyorum. Öne dönüyorum. İpi öne alıyorum. İki taneyi ters örerek. Bir düz, iki tane beraber ters. Sıra sonuna kadar metodumuz bu. Sırayı bitirdiğinizde ilmek sayınız yarı yarıya inmiş olacak. Artık bu sırada bakın ters gördüğünüzü ters, düz gördüğünüzü düz örüyorsunuz. Bir ters bir düz şeklinde. Bir ters bir düz şeklinde örüyorsunuz. Bakın düz geliyor, düz örüyorum. Burada ters örgü var. Ters lastik öreceksiniz. Bundan sonra hiç eksiltme yapmıyorsunuz. Artırma zaten yapmayacaksınız. Hiç eksiltme yok. Kaç sıra örün lastiği? 4-5 sıra böyle lastik gidebilirsiniz. Çok da abartmayın. Ben 1-2 sıra daha gideceğim. Yani toplamda 4-5 sıra demek istedim. 2 sıra daha gittiğimde toplamda 4 sıra lastik örmüş oluyorum. Yani o tepeyi toplasın diye lastik örüyoruz. Daha toplu bir görüntü oluşsun diye. 2 sıra daha öreceğim ve bitireceğim. Ben size 4 sıra öreceğim dedim ama 4 biraz fazla gözüktü gözüme. 3 sıra kadar lastik ördükten sonra ipi uzun bir şekilde kesiyorum ve iğnenin ucundan ipi geçirdim. İğnenin ucundan ipini geçirdikten sonra şimdi artık büzme işlemini yapacağım. Şu şekilde bütün ilmeklerimi iğneye geçiriyorum.
Geçirdikten sonra tersini çeviriyorsunuz. Tersi çeviriyorsunuz ve burada mümkün olduğunca hiç boşluk kalmayacak şekilde sıkın ve önce şuraya iyi bir dikiş yapın ki burası açılmasın sonrasında. Tepede bir açılma oluşmasın. İyice sıkın burayı. Sonrasında şöyle uçlardan dikişinizi kendi bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın böyle denk getirerek karşılıklı iki tarafı karşılıklı denk getirerek dikişinizi yapın aşağı doğru. Bu file örgüde dikiş daha kolay diğer modellere göre. Aşağıya kadar denk gelecek şekilde dikişinizi yapıyorsunuz. Ben dikişi yaptıktan sonra <clears throat> biraz şöyle üstten yukarıya doğru çıkıyorum ki ip gözükmesin çok fazla diye. Düğümü de attıktan sonra kesiyorum. Bakın file görüntümüzde şapkamız hazır. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.